Arsa projesi. İşte o projeniz de tam anlamıyla koskoca bir fiyaskoya dönüştü. iki bin yirmi iki yılında büyük efendim şu uğultu, bir de süreyi.
Evet, süreyi tutalım. Değerli milletvekilleri, genel kurulda büyük bir uğultu var. Sohbet eden vekillerimiz kulislere davet ediyorum. Genel kurul sohbet yeri değil, müzakere yeridir. Hatibi dinleme, anlama, verdiği mesajları değerlendirme yeridir. İstirham ediyorum. Sayın Kayatürk, Sayın Kayatürk, Sayın Kayatürk, Sayın Kayatürk, sizleri dışarı davet ediyorum. Samimi sohbetleri kuliste yapın lütfen. Evet, Sayın Türkoğlu lütfen buyurun.
iki bin yirmi iki yılında büyük vaatlerle açıkladınız. bir milyon arsa dediniz. Vatandaş evini kendi yapacak, Türkiye konut sorununu çözecek dediniz. Aradan tam dört yıla yakın vakit geçti. Ortada ne arsa var, ne tapu var, ne de altyapı var. Binlerce vatandaş bize ulaşıyor. Vekilim, arsayı kazandık ama nerede olduğunu bilmiyoruz diyorlar. Bazıları bölgesini biliyoruz, parseli belli değil diyorlar. Parselini bilenler diyor ki tapu yok, altyapı yok, inşaat yasak. TOKİ'ye giriyor, gidiyorlar, sizin bölgenizde arsa yok cevabı alınıyor. Peki o zaman olmayan arsanın kurasını niye çektiniz? Bu mudur devlet ciddiyeti? Arsa yok denilen iller şimdi beş yüz bin konut projesine dahil ediliyor. Soralım o zaman, arsa var mı yok mu? Varsa neden hak sahiplerine verilmiyor? Yoksa olmayan arsalar üzerinden nasıl yeni vaatlerde bulunuyorsunuz? Bilin ki bu ülkenin vatandaşı artık hayal değil, haklarını istiyor. Yüzyılın projesi diye yola çıktınız ama vatandaşa yüz yılın hayal kırıklığını yaşattınız. İnsanlar üç yıldır taksit ödüyor ama ortada ne bir parsel ne de tapu var. Kimi yüz bin lirasını, kimi iki yüz bin lirasını yatırmış. Ama yetkililere gittiğinde hala sizin arsanız yok cevabı alınıyor. Bu projenin adı ilk evim arsa değil, son umudum gitti projesine dönüşmüş. Sayın Bakan Murat Kurum'a sesleniyorum. Bu millet sizden artık söz değil hesap bekliyor. Hazır altyapılı arsa dediniz ama vatandaşa altyapısız bir mağduriyet bıraktınız. Ve şimdi hiçbir hesap vermeden yeni bir konut projesi açıklıyorsunuz. Bu ülkenin vatandaşına umut satmak siyaset değildir. Siyaset sözünün arkasında durmaktır. Sayın Başkan, İlk Evim Arsa Projesi'nin tüm süreçleri meclis tarafından araştırılmalıdır.
Kimler hangi bölgeleri belirledi? Hangi illerde arsa olmadan kura çekildi? Vatandaşlardan toplanan milyonlarca lira ne oldu? Bu kürsüden söylüyorum. Bir tek hak sahibi bile arsasına kavuşmadan yeni projeler açıklamak vatandaşa yapılacak en büyük aldatmacadır. Mesela iki bin on dokuzda yüz bin sosyal konut sözü verdiniz. O zaman Türkiye'de kendi evinde oturanların oranı yüzde elli sekizdi. Bu oran iki bin yirmi dörtte yüzde elli altıya düştü. Bu rakamlar TÜİK rakamları. Yani ne kadar sosyal konut projesi açıklıyorsanız açıklayın, vatandaş o kadar mülksüzleşiyor. Daha da çarpıcısı iki bin yılında, yani tam yirmi dört yıl önce nüfus sayımına göre halkın yüzde altmış sekizi kendi evinde oturuyordu. Bugün yüzde elli altı. Kim diyor? Sizin yalancı TÜİK diyor. yirmi dört yılda tam on iki puanlık bir düşüş var. Bu milyonlarca insanın artık kiraya, krediye, borca,
Sayın Türkoğlu, lütfen tamamlayın.
bu milyonlarca insanın artık kiraya, krediye, borca, çaresizliğe mahkum edilmesi demek. Hani herkesin bir evi olacak diyordunuz. Vatandaşın değil, rant çevrelerinin olduğu o evler. TOKİ'nin amacı konut hakkını korumaktı. Şimdi inşaat şirketlerinin, rant çevrelerinin, yüklenicilerin haklarını koruyor. Dar gelirliye ev diyerek açılış yaptığınız konutlar dar gelirlilerin değil, bankaların ipotek defterlerine yazılıyor. Değerli milletvekilleri, bir ülkede kendi evinde oturanların oranı sürekli düşüyorsa o ülke sosyal devlet ilkesini kaybediyor demektir. O nedenle araştırma önergemize desteğinizi bekliyor, heyeti saygıyla selamlıyorum.
Sayın Türkoğlu, teşekkür ediyorum. Öneri üzerinde diğer söz talebi Yeni Yol Partisi grubu adına Muğla Milletvekili Selçuk Özdağ. Sayın Özdağ, buyurun.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, İYİ Parti'nin grup önerisi üzerine söz almış bulunuyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. TOKİ bin dokuz yüz seksen dört yılında kuruldu. bin dokuz yüz seksen dört yılından bin dokuz yüz doksan dokuz yılına kadar yaklaşık kırk beş bine yakın ev yaptı.
doksan dokuz yılında büyük bir felaketle tanıştık ve deprem oldu, Gölcük depremi. Bu depremden sonra da yeni bir düzenleme başladı. Ardından bir iktidar değişikliği oldu. iki bin iki yılında Adalet ve Kalkınma Partisi iktidara geldi. O günden bugüne kadar TOKİ oldukça başarılı işlere imzalar attı. Ne yaptı peki TOKİ? Şimdi birilerine göre bir milyon iki yüz bin, birilerine göre bir milyon dört yüz bin, birilerine göre bir milyon yedi yüz elli bin civarında <coughs> ev yaptı. Ama bu evlerin çoğunluğunu ne zaman yaptınız biliyor musunuz? O parlamenter sistem döneminde yaptınız. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtikten sonra sizin ilk olarak vaatlerinizden bir tanesi neydi biliyor musunuz? iki bin on dokuz yılında, yani iki bin on sekiz yılında Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtiniz. yüz bin konut yapacağız dediniz. Sayın Cumhurbaşkanı konuştu, yüz bin konut yapacağız ve iki yıl içinde teslim edeceğiz. Bir buçuk ile iki yıl arasında ve çok düşük ücretlerle dedi. Bu ücretler ne kadardı? iki bin üç bin lira kadar bir taksitleydi. Ardından da bununla ilgili olarak çalışmalar yapmak, yaptığınızı zannettim. Sayın Cumhurbaşkanı iki bin yirmi iki yılında bir konuşma yapınca beş yüz bin konut yapıyoruz. İlk evim ilk arsa beş yüz bin konut, iki yüz elli bin arsa, elli bin de iş yeri yapıyoruz dediği zaman da merak ettim. Acaba dedim hakikaten bu yüz bin konut yapıldı mı? Araştırdım ve bilgi edinme yasası çerçevesinde <coughs> sorular sordum. Bana bilgi edinme yasası çerçevesinde TOKİ'den cevap geldi. Fakat ipe un sermişlerdi, arabayı yokuşa sürmüşlerdi. Hiçbirinde cevap yoktu. Hangi ilçede bu evler yapıldı, hangi ilde yapıldı ve ardından da medyayla görüştüm. Medya devreye girdi ve baktık ki çoğu yerlerde, mesela Manisa Durasıllı'da tabela yazılmış. iki bin yirmi iki yılının Eylül ayında tamamlanacak diyerek gittim kendi şehrim, yok öyle bir şey. Orada bir tabela var. iki bin yirmi iki yılında ne ev var, ne temel var, ne bina var, hiçbir şey yok. Ardından Trabzon'a gittim. Trabzon'da vatandaşlarla görüştüm.